Gezi Parkı olayı sıradan bir olay değil. Hepimiz bunun farkındayız. Bir avuç gencin başlattığı bir olay da değil. Onlar belki ilk kibriti çaktılar. Ama bütün Türkiye onlara sahip çıktı. Neden? Özgürlük ve demokrasi at başı gider. Şiddet bunun yüz seksen derece tersinde olan bir olaydır. Toplumla inatlaşmak, toplumun dediğini değil, kendi dediğini düşünmek, kendi dediğini yaptırmak demokrasilerde yer almaz arkadaşlar. Böyle bir şey yoktur.